Kırlangıcın Hikayesi. Kırlangıcın biri bir gün bir adama aşık olmuş. Her gün pencerenin önüne gelir, onu izlermiş. Bir gün bütün cesaretini toplamış ve adama, "Hey adam, ben seni seviyorum uzun zamandır, seni izliyorum" demiş. Adam, "Saçmalama, sen bir kuşsun, ben ise bir insan. Durduk yere sen de nereden çıktın?" diye bunu içeri almamış, pencerenin önünden kovalamış. Kırlangıç yine gelmiş. "Tamam, seni hiç rahatsız etmeyeceğim" demiş. "Sadece çok iyi dost olalım." Adam yine kabul etmemiş ve kovalamış. Kırlangıç tekrar gelmiş. "Bak" demiş, "hava çok soğuk. Seninle çok iyi arkadaş olalım. Beni içeri al, yoksa soğuktan donacağım. Sıcak ülkelere göç etmek zorunda kalacağım. Lütfen beni içeri al" demiş. Adam yine almamış. Kırlangıç çok üzgün bir şekilde başını önüne eğmiş ve gitmiş. Aradan çok zaman geçmiş. Adam pişman olmuş. Yaz gelmiş, diğer kırlangıçlara sormaya başlamış ama gören olmamış. Sonunda danışmak ve bilgi almak için bir bilge kişiye gitmiş. Olanları anlatmış. Bilge kişi demiş ki,
Kırlangıçların bütün ömrü altı aydır. Hayatta bazı fırsatlar vardır ve sadece bir kez eline geçer. Değerlendiremezsen eğer uçup gider. Hayatta bazı insanlar var. Sadece bir kere karşına çıkar. Değerini bilmezsen onlar da kaçıp gider ve asla geri gelmez. Bu yüzden dikkatli ol, farkında ol.
Şimdi bir düşünün bakalım. Acaba siz farkında olmadan bugüne kadar kaç kırlangıç kovaladınız hayatınızdan? Bu tür hikayeleri daha fazla dinlemek ve bilgi almak için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.